Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Korkulu. Bugünkü dersimizde size sütun yapmayı anlatacağım. Daha önceden internetten indirmiş olduğum bir sütun görseli var. Buna önce bir göz atalım isterseniz. Gördüğünüz gibi alt tarafında bir box diyelim. Üst tarafında lathe komutunu anlatacağım. Nasıl çıkartacağız? Daha sonrasında oymalarımızı nasıl yapacağız? Bunları göstereceğim. İndirmiş olduğum görseli Max'te ön görünüşe atmayı önce yapalım. Nasıl yapacağız onu göstereyim ben size. Front görünüşü aktif hale getirdik. Daha sonrasında Views bölümünde Viewport Background, buradan da Viewport Background veya da gördüğünüz gibi Alt B kısa yoluyla bu bölüme ulaşabiliriz. Öncelikle yapacağımız şey Background Source bölümünde Files, önce dosya seçmemiz gerekiyor. Masa üstünde Column bölümünde istemiş olduğum sütun görseli burada arkadaşlar. Attık. Şimdi bunun görünmesini sağlamak için önce Match Bitmap diyoruz. Daha sonra da arkadaşlar Lock Zoom Pan size işaretli olmayabilir. Ben bunu işaretliyorum çünkü ekranımızı kaydırdığımız zaman, pan hareketi yaptığımız zaman görselimizin kaymaması gerekiyor. O yüzden bunu işaretliyoruz. Daha sonra altta bir göz gezdiriyoruz. Yanlış yapıyor muyuz diye. Front görünüşe atacağız biz bunu. OK dedikten sonra gördüğünüz gibi görselimiz geldi. Büyütelim ekranımızı Alt W tuşuyla. Az önce dediğim gibi Lock Zoom Pan'i işaretlediğimiz için ekranımızı kaydırdığımız zaman hiçbir şekilde kayma yapmaz. İşaretlememiş olsaydım grid düzlemim kayardı ama görselim sabit kalırdı. G harfiyle gridlerimi kaldırayım daha net görmek için. Daha sonra şöyle yapalım. Bir box oluşturalım arkadaşlar. Veya bunu iki boyutlu olarak dikdörtgen de yapabiliriz. Öyle yapalım. İki boyutlardan çıkartalım biz bunları. Rectangle diyelim arkadaşlar. Şöyle dikdörtgenimi oluşturdum. Buradan çıktım. Alt W tuşuyla. Bakalım. Gördüğünüz gibi perspektif ekranında da görünüyor. Şimdi öncelikle bununla uğraşalım. Modify bölümüne geldim. Dikdörtgenimin üzerine Extrude komutu alıyorum.
Amount bölümünden ne yapıyorum? Ne kadar extrude değeri vereceğimi yazıyorum. 100 diyelim buna. Detaylarına sonra gireceğiz. Çünkü kenarları biraz daha yumuşak. En son onları yapacağız arkadaşlar. Sonra hiç ekranımızı bozmadan şimdi üstteki parçayı çıkartalım arkadaşlar. Yine Shapes bölümündeyim arkadaşlar. Line komutundan ortadan bir yerden şöyle Shift'e basarak uzatıyorum. Fotoğrafın açısı farklı olduğu için düz yapıyorum. Yani buradaki açıya uydurmaya çalışmayın. Çünkü zemini düzdür, oturur. Shift'e basarak tekrardan köşeye geldim. Daha sonra iç kısma geldim. Daha sonra şimdi burada böyle keskin olduğuna bakmayın çizgilerin. Birazdan yumuşatacağım bunları. Daha sonrasında I harfi arkadaşlar. I harfine bastığınız zaman ekranda mouse'u basılı tuttuğunuz zaman I'yı, mouse'u hareket ettirdiğinizde ekranda kaydırma yapar. Mouse'unuzu nereye çekerseniz oraya doğru ekranı kaydırır. Şöyle geldim. Shift'le bakın görüyor musunuz? Burada tıkladım. Tıkladım. Köşeler oluşturuyorum arkadaşlar. Gerektiği yerlerde Shift'e basılı tutuyorum. Şimdi buradayken Shift'e basılı tuttum. Hatta Backspace tuşuyla geri alayım. Şöyle Shift'le buraya tıkladım. Devam ettim. I harfine bastım tekrardan. Üst kısmı yapmıyorum arkadaşlar. Alttaki parçanın aynısını üste kopyalayacağım çünkü. Şöyle Backspace ile geri alalım. Şuraya getirdim. Burada sonlandırdım ve sağ klikle komuttan çıktım. Şimdi arka plandaki görseli görmek istemiyorum şimdilik. O yüzden Views bölümünden Viewport Background, Show Background'ı kapatıyorum arkadaşlar. Önce şunu yapacağım. Bu görselin üzerinde bu sıfır noktasına yerleştiği için, yani box'ın üzerine yerleştiği için önce Move komutuma geçtim. Y eksenini tıkladım. Şöyle aşağıya gelip tam onun üzerine oturtuyorum.
Sonra Modify'a geldim. Line'ın vertexlerini, iki vertex'in eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Akslarının aynı olması gerekiyor. Bunun en kolay yolu şu. Snap Toggle bölümünde sağ tıklıyorum. Vertex snap'im açıkken aktif hale getiriyorum bunu. Bakın X yönünde tuttum. Alttaki vertex'e getirdiğim zaman artık bunların aksları aynıdır arkadaşlar. Daha sonrasında köşelere yumuşaklık vereceğim için tekrar vertex'e geldim. Artık snap toggle'larla işim yok. Vertex'te alt kısımda fillet seçeneğimiz var. Yumuşattım. Daha sonra bu köşeye ufak bir yumuşaklık verelim. Sonra arkadaşlar bu ve bu vertex'in de aynı hizada olması gerekiyor. Tekrardan snap toggle'ımı açtım. X yönünde getirdim. Bunun tam ortada olup olmayacağını öğrenmemiz gerekiyor tabii ki. Fillet'a geldim. Yumuşattım. Üst ve alt noktayı seçtim. Biraz daha ovalleştirdim bunları. Sonrasında bu ve altındaki noktanın da aynı hizada olması gerekiyor. X yönünde tutup referansını tıkladım. Fillet seçeneğiyle tekrardan yumuşattım. 1, 2, 2 vertex'i seçip biraz da bunlara verdim yumuşaklığını. Görselde burası yumuşak değildi. Chamfer vardı burada. O yüzden chamfer komutumu aldım. Köşeyi biraz kırık yaptım. Biraz daha geri alayım. Tekrardan yapalım bunu. Biraz daha fazla yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi şeklimiz ortaya çıktı. En alttaki parçayı Shift ile en üstte de kopyalayalım. Instance veya copy fark etmez şu an için. Veya instance yapalım arkadaşlar. Çünkü alttakini yapacağımız değişiklik bunda da uygulansın.
Şimdi lathe komutu bugün anlatacağım ben size. Lathe komutu nedir? İki boyutlu çizdiğimiz bir objenin kesitini 3 boyut haline çevirir. Yani 360 derece döndürerek size 3 boyutlu bir obje oluşturmanızı sağlar. Şöyle baktığımız zaman geri birazcık geride, birazdan ayarlayacağız biz bunu. Objenin üzerine Modify bölümünden Lathe komutunu aldım. Hiçbir şey yapmadan bakın zaten 360 derece döndürüleceğini gösteriyor burada. Segmentlerini de şu anda kullanıyorum. İlk yapacağımız şey align arkadaşlar. Minimum, center ve maksimum değerleri var. Minimum dediğim zaman şöyle göstereyim. Objenin en soldaki noktasını referans alır. Center dediğim zaman ortasını, maksimum dediğim zaman da en sağdaki noktayı referans alarak objeyi 360 derece döndürür. Bu yüzden ben minimumu işaretledim. Komutu aktif hale getiriyorum. Şöyle bakalım. Üst görünüşten yerini, hatta şöyle yapabiliriz. 100 santim yaptığımız için biz bu box'ı tam ortasına gelmesini istiyorsak Move komutunun üzerine sağ tıklayalım. Hangi eksende? Y ekseninde. Y ekseninde eksi yönde tabi, artı yönde değil. Eksi 50 yazdığımız zaman tam ortaya gelecektir. Şimdi segmentlerimiz az. O yüzden segmentleri biraz daha arttıralım. Yumuşak hale gelsin. Segments bölümündeki segmentleri arttırdım. 70 dedim. Şöyle F4'te basıp bakalım nasıl olduğuna. Evet, istediğimiz gibi oldu. Daha sonrasında alttaki ve üstteki box'ın kenarlarını biraz yumuşatacağız. Görselimizi tekrar çağıralım isterseniz, bakalım biz buna. Neredeydi? Views bölümünde Viewport Background, Show Background dediğimiz zaman şunları şöyle kenara aldığımızda bakın kenarlar yumuşak.
Ctrl Z dedim. Geri aldım. Kapatabiliriz artık arkadaki görseli. Şimdi alttaki box'a geldik. Üzerine Edit Poly komutu alıyorum. Edit Poly'nin içinde Edge bölümüne gelip bütün kenar çizgilerimi seçiyorum. Daha sonra Edit Edge bölümünde arkadaşlar Chamfer seçeneğim var. Bakın bir gibi bir değer verdiğim zaman alttaki segmentleri arttırdığımda köşelerim yumuşak hale geldi. Instance olduğu için gördüğünüz gibi alttaki box'a ne yaptıysak, dikdörtgene ne yaptıysak üsttekine de aynı şekilde oluyor. Şimdi alttaki ve üstteki box'ta şu an işimiz yok. Gizleyelim bunları. Biz objenin üzerine oyuklar açacağız. Burada bakalım tekrardan. Gördüğünüz gibi böyle oyuklarımız var. Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Geometri bölümünde arkadaşlar, Create bölümünde geometride Extended Primitives var. Burada kapsül aracımız var. Kapsül objemiz var pardon. Bununla bir tane şöyle, pardon, tam ortadan yapalım. Şöyle baktığımız zaman böyle bir kapsül yapalım. Sonra bu kapsülü şöyle rotate ile, hatta angle snap toggle'ımızı da kullanalım. Dereceli döndürelim biz bunu. 90 derece. Bakın altta da yazıyordu zaten. Eğer ekranda göremiyorsanız altta görebilirsiniz bunu. Bunu şöyle en alta alalım. Daha sonra 2,7 diyelim çapına, ileri çapına. Bunu tam ortaladım. Birazdan tam bunun ortalanmasını ayarlayacağız zaten. Çok önemli değil şimdilik. Yükseklik kısmına, height bölümüne şöyle yüksek bir değer verelim. 215 dediğimiz zaman neredeyse oluyor. 216 diyelim. Tam oturdu. Şimdi baktığımızda güzel.
Kapsülümüz oluştu. Şimdi üst görünüşe geldik arkadaşlar. Segment çok fazla verirseniz şey olur. Bilgisayarınızı da kasabilir. Yani çok fazla segment yapacağız. Şimdi bunun üzerinden sütunumuzun üzerinden kapsülü çıkartacağız. ProBoolean yapacağız. O yüzden ne kadar az segment verirseniz o kadar sizin için iyi. Tabii çok da az vermeye gerek yok. Site bölümünden 20 tane yeter. Şimdi öncelikle şöyle yapalım arkadaşlar. Biz bu kapsülü sütuna ortalayacağız, hizalayacağız. Hizalamak için önce sütunumuzun orta noktasını belirlememiz gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi sağ tarafta böyle olmaması gerekiyor. İsterseniz önce sağ tıklayıp bunu Editable Poly'e çevirelim. Artık bir poligon halinde olsun. Daha sonra hiyerarşi bölümünde arkadaşlar merkezini alabilmek için önce Affect Pivot Only'yi aktif hale getirmemiz gerekiyor. Daha sonra da Center to Object. Objenin merkezini kendisi buluyor zaten. İşlemimiz bittikten sonra bunu kapatıyoruz. Hizalama olayını da şöyle yapıyoruz. Önce ne yapmam gerekiyor? Ben kapsülü sütuna hizalayacağım için kapsülümü seçiyorum. Sonra Align bölümüne tıkladıktan sonra sütunu seçiyorum. İlk başta ne yaptı? Hemen tam ortasına getirdi ama ben böyle istemiyorum. İlk başta yapacağınız şey budur. Bunun üçünü de kapatın. Hangi eksende? Bakın bu x ekseni, x ekseninde ben sadece hizalamak istiyorum. OK dedim. Baktığımızda tam ortalanmış olduğunu zaten görebiliyoruz. Sonra y ekseninde şöyle içeri doğru taşıdım. Bunu perspektif ekranında da yapabiliriz. Ne kadar içeriye gireceğini görebiliriz veya yan ekranda yapabiliriz bunu. Şöyle yarısına kadar bunu sütunun içine yerleştirdim. <clears throat> Kapsülümüzden birden fazla oluşturacağımız için kopyalama yöntemiyle yapacağız aslında. O da çok kolay bir yöntem ama normalde rotate ederek veya elle yerleştirmeye çalışırsak bu çok zor olur, işkence olur sizin için. En kolay yöntemi şu arkadaşlar. Şimdi Snap toggle'ı kullanmayı biliyorsanız şöyle sağ tıklayın. Bilmiyorsanız da artık bundan sonra öğreneceksiniz. Pivot Snap var arkadaşlar. Pivot Snap aktif hale getirdiğim zaman hiçbir objeyi seçmesem bile bakın objeye yaklaştırdığım zaman objenin merkez noktasını yakalamamı sağlıyor.
Veya da bakın bu objeye getirdiğim zaman hiç seçmeme bile gerek yok. Hemen merkez noktasının nerede olduğunu bana küçük bir üçgenle gösteriyor. Üç kenarlı bir simgeyle gösteriyor. Ben bunu nerede kullanacağım? Şimdi aktif hale getirdim pivot snap'imi. Sonra objemi seçtim. Kapsülümü seçtim. Sonra hiyerarşi bölümüne geldim arkadaşlar. X yönünde hizalıydı objem. Ne yapacağım? Ben bu objeyi sütunun etrafında döndürmek için kapsülümün merkez noktası sütunumun merkez noktasıyla aynı olması gerekiyor. Bakın şöyle. Affect Pivot Only dedim. Y ekseninde sadece taşıyacağım bu taşıma noktasını. Tıkladım. Getirdim ve bakın kenetledim. Kapattığım zaman artık bunda da işim yok. Artık benim kapsülümün merkez noktası burada oldu. Taşıma noktası burada oldu. Şimdi bir deneme yapalım. Şöyle rotate'e geldim. Çevirdiğim zaman artık sütunun etrafında dönüyor. Şimdi şöyle yapalım hemen. Normalde biz ne yapıyorduk? Move komutundayken Shift'e basıp taşıdığımız zaman kopyalama yapıyordu. Bu komut aynı şekilde Rotate'de de geçerli. Shift'e bastıktan sonra taşımayı yaptığımızda şöyle 20-30 derece çevirelim. Instance olsun. 11 tane kopya yaptığım zaman gördüğünüz gibi sütunun etrafına dizildiler. Ve milimetrik bir şekilde, yani sapma olmadan. Sonra oyukları yapabilmem için sütunumu seçtim. Create bölümünün altında Compound Objects var. Buradan ProBoolean'a tıkladım. ProBoolean da çok basit bir araç, özellik. Subtraction'ı seçtim arkadaşlar. Subtraction çıkartma, Union birleştirme, Intersection kesişim, Subtraction çıkartma. Subtraction seçiliyken Start Picking dedim. Ne yapıyorum? Sütundan bakın şöyle yaklaştırayım. İçinde oyuklar oluşmaya başladı. Sütundan bu kapsülleri tek tek çıkartıyorum.
İşim bitti. Sağ klik yaptım arkadaşlar. Komuttan çıktım. Gördüğünüz gibi hatta unhide all diyelim. Üst ve alt parçalarında şöyle yapalım. Views bölümünden ekranı kapatıyorum. Şöyle getirdim. Bütün hepsini aynı renk yapalım. Şöyle gri tonlarda yapalım. Gördüğünüz gibi sütunumuz oluştu. Bundan sonra artık renklendirmesi, render alması siz yaparsınız. Ders esnasında dilim sürçtüyse, yanlış bir kelime kullandıysam özür dilerim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Teşekkürler.